Geçen terapide korkularımla yüzleştim. Hani diyorum yıllardır mimar adamım, neden her şantiyeye girdiğimde böyle bir titreme geliyor, hop kamyon fobisi çıktı. Çocukken manyak Nurhayat, sen kaldır benim babamın aldığı oyuncak kamyonu benim kafaya göm, benim kafa yarıl üç dikiş. Oradanmış. Hep senin ilmin sayesinde ortaya çıkıyor bütün bunlar.
Ay kız, neler diyorsun bana Bünyamin?
Evlen benimle Zerrin. Seni alırım, hanları, hamamları, bütün evleri üzerine yaparım. Rakı hayratı yapıp senin ismini veririm. Bütün gün deniz manzaralı rezidanslarda yayarız popomuzu. Her yerimiz kaşıntı olana kadar havyar yeriz, ıstakoz yeriz. <laughs> Yazları Bodrum işlerinde takılırız. Pırlantalı mayakinler giyersin. Alırsın kucağına süs köpeğini. Sosyetenin değil, halkın ikoncanı olursun. Zaten ikoncan sanat için değil, halk içindir.
<laughs>
Türkbükü'nde 50 liralık lahmacunlar ısmarlayıp kilo almamak için ördekleri atarız. Sana cip alırım. İçini yer, tavan, duvar, komple kristal taş döşetirim. Binenin yansımadan mütevellit gözü kör olur. Her akşam eller havaya gideriz. Kolundaki mücevherin ağırlığından kolların havaya kalkmaz. Tempo tutamazsın. Yaşatırım seni Zerrin. Eteğinin belini kıvıran Zerrin. Eteğinin beline kurban. Evlen benimle.
Evet, evet, evet.
O zaman yarın saat 7'de terapiye gelirim. Hop çıktım ben.
Bünyamin, bence tıp sektörüne yeterince hizmet ettik. Diyorum ki artık...
Pardon. Alo. Evet. Ne? Ay Allah'ım şu an nasıl bir kırık çıkık bir şey yok değil mi? Ne zaman oldu olay? Ay vallahi billahi ben hissettim bir şey olduğunu biliyor musun? İçim mi hopladı? Bak bir şey yok değil mi? Sapasağlam. Bak bir şey varsa bana telefonda söylemiyorsanız. Tamam. Çok korktu mu? Hey Allah'ım. Tamam hemen geliyorum.
Ne oldu anam? Trafik kazası mı, Nurhayat falan mı, anan mı, baban mı?
Yok yok. Ay. Benim tekne ya. Bir dalga çıkmış. Oh dalga çıkmadı sanki aklım çıktı.
Ne olmuş?
Hiç ya tonoza daha sıkı bağlamışlar o kadar. Ona haber veriyor kaptan. Benim hemen yat kulübe gitmem lazım. İyi olduğunu gözlerimle görmeden rahat edemem.
Çok büyük geçmiş olsun. Bünyamin yarın akşam seni home ofisime bekliyorum. Koyarız iki kadeh kafa nereye biz oraya.
Kafa derken terapi çerçevesinde mi oluyor bütün bunlar yine?
Çerçeveyi boş ver gülüm. İçindeki resme bak. Sana yarın gece mutluluk ve eğlencenin resmini yapayım mı?
Eğlence mi? <laughs> Business değil, daha çok pleasure diyorsun yani. <laughs>
There is no business like show business diyorum. Hep iş, hep iş nereye kadar? Terapide çok yol kat ettin. Artık bir ödülü hak ettin.
Ne ödülü baby?
En iyi yardımcı erkek oyuncu ödülü. Gel sana oynayayım artık. Sen de böyle Michael figürlerine yardımcı olursun. Yarın akşam burada bağlıyorum bu işi Tülay'ım. Yarın bu evden voltanı alırsan çok iyi olur. Sakın buralarda durma aman diyeyim şahit yazarlar.
Şahit mi?
He, nikah şahidi.
En sıkıcı iştir kız. Erken erken giyin kuşan düğüne git. Masada mal gibi otur. Evlendirme memuru adam yerine koyup senin cevabına mikrofon bile uzatmaz. Yani kendine bir program yap. Çünkü ben burada Bünyamin eniştenin yuvasını yapacağım. Aşk yuvasını.
Hayırlı temel atma törenleri. De. Yarın ne yaşanırsa yaşansın sakın ayakkabını çıkarma. Bakıyorum şu an değişik melez ırk gibisin. Genel Doğu Anadolu, ayaklar Zimbabwe.
Sorma gülüm. Bu kör olası ucuz siyah ayakkabılar ayağımı leş gibi boyadı ya. Sabahtan beri kolonyalar, esetonlar neler denedim çıkmıyor. 19.90'a aldığım pabuç ayak masajı yapacak değil ya.
İnşallah ayak fetişti falan değildir ha. Böyle görmesin. Pis gibi duruyor kız. Temizliğe düzene de meraklı diyorsun. Sakın ayakkabını çıkarma. Toptan kadından tiksinir Zerrin.
Ah kafana Zerrin, ah kafana. Milyon dolarlık adamla çıkıyor. Evinin kirasını başkası ödüyor. Mezara mı götüreceksin? 3 kuruş ver, kral bir ayakkabı al. Puh benim suratıma. 700 kağıt verdim. İçim kan ağlıyor. Bir parça kopmuş gibi.
Kız ama sanat eseri. Yalnız sen onun aksesuarı gibi duruyorsun biliyor musun? Sanki ayakkabı seni giyecek.
Evet. Benden daha kalite.
Ayağının rengi nasıl oldu?
O siyah ucuz pabuçları yapan köfte gibi kızarsın, biber gibi patlasın. Çinir bile denedim. Dış cephe boyasıyla mı boyadılar pabucu anlamadım.
O zaman bu akşam da ayakkabı çıkarmak yasak ha Zerrin.
Sürpriz dedi ama camiye falan götürmez değil mi?
Yok anam sanmam.
Hih! Ailesiyle tanıştıracaksa ve ayakkabı çıkarılan bir evse işte o an bittiğim an olur.
Af! Yolacağım seni her kimsen. İnşallah saçların uzundur da ellerimi kavrar. Kısa taştan bir zevk alamıyorum. Ha seni yolup denize atacağım o aynadan. Abi, hiç ne yapayım? Sacide ablalarla dizi seyrediyorum. Senin halı saha maçın kaçta?
Ben de şu an halı sahaya gidiyorum Nurhayat. Bol gollü bir akşam düşünüyorum inşallah. Eyvallah kardeşim, sen de selam söyle. Hop kapattım ben.
Kız nereye gidiyoruz ya?
Deniz havası alıp ıstakoz yiyebileceğimiz çok şık bir yere.
Ay seninle dünyanın öbür ucuna bile giderim biliyor musun?
Ya o kadar uzak değil ya. Ama biraz trafik sıkışık galiba. Ayağın üşüdü mü? Sıcak hava vereyim mi?
Yok ayaklarım şişmesin canım. Ayakkabı kapalı ya. Ayakkabıyı gördün sanırım.
Gördüm, çok güzel. <laughs> E çıkarırsın kız pabuçları.
Yok gerek yok. İyi böyle.
Ama şimdi gideceğimiz yerde... Hiç hiç dur, sürpriz.
Ay çok kalite bir yer. Bir istekoz kokuyor ki yemezsen bir yerim şişer.
Benim tekneye kurduruyorum masayı. Denizin üstünde yiyeceğiz yemeği. 12 metre.
Ay en sevdiğim metraj. Ve çok entim bir akşam. Nereden geçiyoruz gülüm?
<laughs> Şöyle baby. Kıt adur.
He?
Ayakkabılarımızı çıkaralım.
Niye?
Tekne?
Ata tertemiz. Bugün aldım daha. Paspasa sileyim.
Tekneye yüksek topukla binilmez.
Tavan alçaksa ben kafamı eğerim, sen rahat ol.
Hayır, zemin aşağı. Bu topuklar delik deşik eder zemini. Ay mahvolurum ben.
Biz hep böyle bineriz. Benim bindiğim teknelerin zemini genelde mermerdi.
Zerrin bırak şimdi şakayı. Çıkarsana şu ayakkabıları.
Elbiseyi çıkarayım onu ona say.
Efendim, Nurhayat Hanım geliyor ceketini almaya. Burada olduğunuzu söyleyeyim mi?
Hayır!
Ay basıldık.
Ha, böyle bindirmem tekneme. Çıkar şu ayakkabıları.
Ay ne kıymetli teknem var ya. Sanırsın Titanic.
Ya çıkarsana şu ayakkabıları. Vallahi takarım ben.
Ya Nurhayat basacak bizi. Ay bırak.
Çıkarsana ya, ölür müsün?
Yakalanacağız lan. Ay gıdık oldu. Lan bıraksana be.
Abim!
Nurhayat?
Şu an kül kedisinin porno versiyonunu izliyor gibiyim. Ne yapıyorsunuz siz ya?
Zerrin Hanım'ı deniz korkum geçsin diye şey ettim.
Yok, siz şey etmeden ben yakaldım galiba. Kız o değil de Allah'ını seviyorsan şu ayaklarını bir yıka.
Ki değil ki o. Çıkmayan boya vallahi.
Ay, ay bittim ben şu an. Hop bittim ben.
Melis'im ben. Ayak tarafı Zimbabwe.
Ay neler diyor. Bir daha ayağa bakamam ben. Ay paça çorbası bile içemem ben.
Ah abim, senin bu paçoz merakın. Kız yılbaşından yılbaşına mı yıkıyorsun bu ayakları? Neyse, demek zamanı gelmiş artık. Aa, ayakkabı ne güzelmiş ha.
Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.